Yaklaşık 2 senedir aşk yaşayan güzel oyuncu İpek Filiz Yazıcı ile şarkıcı Ufuk Beydemir cephesinden müjdeli haber geldi. İpek Filiz Yazıcı ile Ufuk Beydemir evlendi. Ünlü çiftin kareleri sosyal medyada büyük ilgi gördü. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Başarılı oyunculuk performansı ile adından söz ettiren İpek Filiz Yazıcı ile şarkıcı Ufuk Beydemir 2 yıllık birlikteliklerini evlilikle taçlandırdı. İtalya'da nikah masasına oturan ünlü çift İpek Filiz Yazıcı ile Ufuk Beydemir gelinlik ve damatlık ile ilk pozlarını sosyal medya hesabından paylaştı. Roma'daki tarihi yapı Kolezyum'un önünde poz veren çift siyah beyaz fotoğraflarını hayranlarıyla paylaştı. Güzelliğiyle tüm dikkatleri üzerine çeken Yazıcı nikahta strapless kesim, düşük kol bir gelinlik tercih etti. Beydemir ise simsiyah bir takım elbise giydi. İşte İpek Filiz Yazıcı ve Ufuk Beydemir'in nikahından ilk kareler. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.